Ferko İnşaat'ın Kastamonu Ilgaz Dağı'nda inşasına başladığı Ferko Ilgaz Mountain Otel yatırımıyla ilgili Ferko İnşaat Yönetim Kurulu Başkan Vekili Gökçe Meriçten'le konuşacağız. Gökçe Bey, hayırlı olsun projeniz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ilgaz Dağı'nda yeni bir otel yatırımına başladınız. Daha önce de bir yatırımınız vardı bu bölgede, onu genişletiyorsunuz. Bize biraz projeyi anlatır mısınız?
Tabii ki de. Projemiz şu anda arsa alanı olaraktan 60 bin metrekarelik bir alanda yer alıyor. Daha önceki zaten resort bölümümüz 14 bin metrekarelik bir kapalı alanda kuruluydu. Yine bunların yaklaşık 2000 metrekarelik bölümü sosyal tesislerden oluşuyordu. Bunların içinde tenis kortları, basket sahaları, spa, hamam bölümlerimiz. Onun dışında yine çeşitli bisiklet parkurlarımız, koşu parkurlarımız vardı. Şu anda işte o yaklaşık 12 yıllık bir yatırım da bizim. Gerek yenilenmesi gerekiyordu, gerekse de gelen talep doğrultusunda otel ihtiyacı doğdu. Orası daha çok devre mülk ağırlıklı bir yatırımdı. Aynı zamanda otel hizmeti de veriyorduk. Ama yoğun talep, bölgenin gelişmesi, Ilgaz'ın gelişmesi doğrultusunda biz de otel yatırımına girmeye karar verdik. Şu andaki yeni otel yatırımımızda yine yaklaşık 12.700 metrekarelik bir inşaat alanımız var. Burada da yaklaşık 118 odamız var. 300'e yakında yatağımız var. Daha önceki bölümle beraber yaklaşık 750 yatağa varmış oluyoruz bu şekilde. Bu da ciddi bir yatak sayısı oluyor. Yaklaşık herhalde Mayıs ayları gibi oteli açmayı düşünüyoruz. 4 yıldızlı bir otel olacak. Tabii inşaat kalitesi olaraktan, fonksiyon olaraktan 5 yıldız kalitesini yakalayacağız. Spa bölümleri, wellness bölümleri tekrardan yenilenip geliştirilecek. Restoran bölümümüz büyütülüyor. Yaklaşık bir 800 metrekarelik daha ek alan yapılıyor. Daha önceden bulunan toplantı salonlarına ek olaraktan 1550 metrekarelik daha 3 tane büyük balo salonu birleştirilebilir alanımız var. Fuaye bölümüyle beraber yaklaşık 750 kişiye hizmet verecek bir alan yaratılıyor. Kongre merkezimiz olacak. <clears throat> Balo ve kongre merkezi. Daha çok buradaki hedef kitle yeni otelle beraber de incentive turizme, yani şirketlerin daha çok organizasyonlarını yapacağı toplantı taleplerini karşılayabileceğimiz, özellikle yakın çevreden kurumsal firmaların çok talepleri geliyordu. Ankara ve Samsun o çevreden, İstanbul'dan da talepler gelmeye başlamıştı. Onları karşılamak amaçlı büyük bir balo salonu ve kongre merkezi yapıyoruz. Şu anda da çalışmalarımız da güzel bir şekilde devam ediyor. Oda büyüklüklerimiz yaklaşık 26 metrekareler civarında odalarımız var. Ağırlık olarak tabii kışın yaklaşık 3,5 aylık bir dönem var burada.
Kış sporlarının yapıldığı. Ama oteli tabii ki de biz kurgu olaraktan 4 mevsim işleyecek şekilde yapıyoruz. Çünkü buranın sırf kış değil, kayak değil turizmi, aynı zamanda yine yazında bir nevi doğa turizmi ve yayla turizmi de var havasından dolayı.
Kayak pistleri nasıl bölgede?
Kayak pistleri de şu anda 3 tane zaten kayak pistimiz vardı burada. 1 kilometre ile 3 kilometre arasında. Önümüzdeki sezon yaklaşık bir 4,5 kilometrelik bir yeni bir pist açılacak. Buradaki en uzun pistimiz olacak bizim. Şu anda hareketlenmenin bir sebepleri de hem kayak pistinin yenilenmesi, yeni yolların yapılması. Yaklaşık 6 aydır her gün uçuşlar başladı Kastamonu'ya havalimanından. Havalimanından da ulaşım olaraktan baktığınızda yaklaşık 15 dakikalık bir mesafede Ilgaz'da çok kolay bir ulaşım var. İstanbul'dan da uçakla da yaklaşık 50-55 dakikalık bir mesafede. O yüzden şu anda öngördüğümüz, zaten yaşadığımız için de 12 yıllık bir tesis olduğu için ciddi bir talep var. Bu otelle daha da canlanacak.
Evet, bölgenin turizm potansiyelinin %50'sini zaten şu an var olan tesisle karşıladığınızı söylemiştiniz. Bu kapasitenin ne kadar artacağını öngörüyorsunuz önümüzdeki yıl?
Yani yaklaşık herhalde otelle beraber biz en az 2-2,5 katı gibi bir artış yakalayacağımızı düşünüyoruz. Bir yandan da tabii bu yatırımla beraber Kastamonu, sırf Ilgaz değil Kastamonu'ya da büyük bir ilgi doğacağını düşünüyoruz. Çünkü aslında Ilgaz genelde dağ olarak biliniyor ama Kastamonu'da birçok doğal güzellikleriyle de şelaleleriyle bir yandan denize olan kıyısıyla çok güzel bir bölge. Bu doğrultuda gerek Vali Bey olsun, kaymakamımız olsun, devlet tarafından da ciddi bir destek var. Hep beraber burayı bir tanıtım ve kalkındırma potasına sokacağız. Çünkü bugüne kadar daha çok ağırlıklı olarak işte Abant, Kaz Dağları bölgesi, Safranbolu ağırlıklıydı. Buraya da yavaş yavaş ilgi artmıştı ama şu anda işte gerek o ilgiyi karşılayacak bir tesisin yapılması, gerek de bizim tanıtımlarımızla herhalde çok yakında Türkiye çok güzel bir yine bir yer kazanmış olacak.
Peki Ferko İnşaat olarak turizm sektöründe vardınız zaten ilk defa ama işte otel, dağ turizmi ile ilgili bir yatırım yaptınız. Bundan sonra da başka farklı bölgelerde bu tarz yatırımlarınız olacak mı planladınız?
Düşüncelerimiz var. Yani şu daha önceden de zaten turizm sektöründe 2-3 tane otelimiz vardı. Dağ oteli olaraktan ilk yatırımımız bizim. Önümüzdeki dönemde de herhalde bir iki otel projemiz var. Onlar daha çok şehir oteli olaraktan konseptleri. Önümüzdeki dönemde inşallah onları da geliştirdiğimizde sizlerle paylaşıyor olacağız.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Tamam.